Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin heyecanla beklediği düğün sahnesi gelecek haftaya kaldı arkadaşlar. Bakalım Murat ve Nazlı evlenecek mi? Evlendikten sonra Murat Nazlı ile ilgili neler duyacak ve tabii duyduklarına inanacak mı? Meleğin planı işe yarayacak mı? Herkes pazartesini iple çekerken ben de oyuncularımızın gün içerisinde yayınladığı yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.